Merhaba hanımlar. Bu videoda sizlere kitap ayraçlı kalemliğin nasıl yapıldığını detaylıca gösteriyorum. Ölçülerimiz dikiş payı ile birlikte boyu 24 santim, eninin genişliği de 19 santim. Dak keten kumaştan 24'e 19 santim iki kat olacak şekilde kesiyoruz. Kumaşı katlayıp tırnak ütüsü çekip ortadan ikiye kesiyoruz. Katın birini ayırıyoruz. Bu kalemliğin alt tabanı olacak. Diğer parça keten kumaşı tekrar ikiye katlıyoruz. Bir tırnak ütüsü çekiyoruz. Katladığımız kısımdan makas ile tekrar kesiyoruz. Kumaşı tekrar ikiye katlıyor. Bir kez daha tırnak ütüsü çekip makas ile kesiyoruz. Bu kısımlara fermuarı dikeceğiz. Şimdi fermuar ölçülerini de göstereyim. Fermuarı 24 santimden keselim. Lastiği de 25 santimden kesiyoruz. Fermuar ve lastiği kestikten sonra şimdi makinede dikişe başlayalım. Düz dikiş ayağını söküp fermuar ayağını takalım. Fermuarın yüzü kumaşın yüzüne gelecek. Kumaşın ters yüzü de bize bakacak şekilde iki kumaşın arasına fermuarı yerleştirip yarım ayaktan dikiyoruz. Düz dikiş için ayarı yapıp başlayalım. Bu kısımdan milimlik düz dikiş yapalım. Fermuarın diğer kısmını yüzüne gelecek. Kumaşın ters yüzü de bize bakacak şekilde iki kumaşın arasına fermuarı yerleştirip tekrar yarım ayaktan dikiyoruz. Tekrar bu kısma milimlik düz dikiş yapalım.
Lastiği kumaşın düz kısmına gelecek şekilde iğneleyelim. Diğer tarafını da iğneyle tutturalım. Tekrar kumaşın yüzü yüzüne gelecek şekilde iğne ile tutturup dört kenarını dikelim. Kenar kısımlardaki fazlalıkları kesip zikzak ayarı ile dört kenarını süfle çekelim. Dikiş işlemi tamamlandı. Şöyle bir güzel ütümüzü de yapalım. Kitap ayraçlı bu kalemlikler hem şık hem de çok kullanışlı harika bir hediye oldular. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.